Konya'da yirmi dört saatte tarih ve mistik bir yolculuk. Konya, sadece Mevlana ile anılmayan, zengin bir tarihe ve kültüre sahip bir şehir. yirmi dört saat gibi kısa bir sürede bile bu şehri keşfetmek mümkün. İşte size Konya'da yirmi dört saatte gezebileceğiniz yerler. Sabah, Mevlana'nın izinde, Mevlana Müzesi. Konya'ya gelmişken Mevlana Müzesi'ni ziyaret etmemek olmaz. Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesi, semahanesi ve müze bölümüyle burası mistik bir atmosfer sunuyor. Semazen gösterisi. Eğer şanslıysanız Mevlana Müzesi'nde semazen gösterisi de izleyebilirsiniz. Bu görsel şölen sizi Mevlana'nın felsefesine daha da yaklaştıracaktır. Öğle, tarihi dokunuşlar. Alaaddin Tepesi, şehrin panoramik manzarasını sunan Alaaddin Tepesi'nde Selçuklu dönemine ait kalıntılar ve Alaaddin Camii bulunuyor. Karatay Medresesi, Selçuklu mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan Karatay Medresesi günümüzde müze olarak hizmet veriyor. Öğleden sonra doğayla buluşma, Meram Bağları. Şehrin merkezine yakın olan Meram Bağları, piknik yapmak ve doğa yürüyüşleri yapmak için ideal bir yer. Sille Köyü, tarihi evleri, kiliseleri ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken Sille Köyü, sizi farklı bir dünyaya taşıyacak. Akşam, yerel lezzetler, Konya Mutfağı. Konya mutfağının zengin lezzetlerini tatmak için yerel restoranları tercih edebilirsiniz. Özellikle et yemekleri ve tatlılar oldukça meşhur. Gece, huzurlu bir dinlenme, Konya otelleri, Konya'da farklı bütçelere uygun konaklama seçenekleri bulunuyor. Şehir merkezinde veya doğa ile iç içe konaklayabileceğiniz oteller arasından seçim yapabilirsiniz. Ek öneriler: Çatalhöyük, dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biri olan Çatalhöyük, tarihi meraklıları için kaçırılmayacak bir durak. İnce Minareli Medrese, Selçuklu mimarisinin bir diğer güzel örneği olan İnce Minareli Medrese, ziyaretçilerini bekliyor. Konya Arkeoloji Müzesi, Konya'nın tarihine ait eserlerin sergilendiği müzede, bölgenin kültürel zenginliğini keşfedeceksiniz. Dikkat! Bu plan sadece bir öneridir. Kendi ilgi alanlarınıza ve zamanınıza göre bu planı değiştirebilirsiniz. Konya'da gezilecek yerler hakkında daha fazla bilgi almak için internette arama yapabilir veya yerel turizm ofislerinden yardım alabilirsiniz. Not: Konya'ya seyahat etmeden önce güncel bilgileri kontrol etmeyi unutmayın. İsterseniz bu planı daha da geliştirebilirim. Örneğin, belirli bir konuya odaklanabilir veya farklı ilgi alanlarına uygun aktiviteler önerebilirim. Mistik bir deneyim. Mevlana Müzesi'nde semazen gösterisi dışında Mevlevilik hakkında daha fazla bilgi almak için bir seminer veya workshop'a katılabilirsiniz. Doğa yürüyüşü, Meram Bağları'nda veya Sille Köyü çevresinde düzenlenen doğa yürüyüşlerine katılabilirsiniz. Yerel pazarlar, Konya'nın renkli pazarlarını ziyaret ederek yöresel ürünleri satın alabilirsiniz. Lütfen isteğiniz doğrultusunda bana bilgi verin. Bu görsel, Konya'nın genel bir görünümünü ve ziyaretçilere neler sunabileceğini göstermek için eklenmiştir.